Şanlıurfa İl Müftüsü Ramazan Tolan, müftülük makamında Kurban Bayramı'na yönelik basın açıklaması yaptı.
Cumartesi günü bayram günüdür. Sabah ilk yapacağımız iş Kurban Bayramı namazını kılmak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde buyuruyor ki bayram günü bizim yapacağımız ilk işimiz Kurban Bayramı namazını kılmak. İkincisi de kurbanımız namazda aldıktan sonra kurbanımızı kesmektir. Yine buyuruyor ki bayram günlerinde bir müminin yapacağı en güzel amel, en faziletli amel Allah rızası için kurban kesmek, kan akıtmaktır.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala vatandaşların bayram günü ve kurban kesimiyle ilgili bilgi veren Müftü Tolan, hadis-i şerifte buyurulduğu gibi bayram günü yapılacak ilk işlerin arasında bayram namazı ve kurban kesilmesi olduğunu belirtti.
Kurban zengin olan, hali vakti yerinde olan, bir de evinde ikamet eden bir her Müslümanın kurban kesmesi kendi üzerine vaciptir. <clears throat> Adem Aleyhisselam'dan beri, İbrahim Aleyhisselam'dan beri bütün Müslümanların yerine getirdiği bir kurban ibadeti var. Bunu inşallah biz de gerçekleştireceğiz. Cenab-ı Allah en güzel bir şekilde kabul eylesin.
Kurban Bayramı'nın tüm İslam alemine hayırlı olmasını dileyen Müftü Tolan, kurban ibadetinin de usullere göre yapılması gerektiğini belirtti.
Kurbanlarımızı kestiğimiz zaman tabi ilmihallerden veyahut da hocalarımızdan öğrenip dini şartları nasılsa onları yerine getirmek suretiyle yapmamız gerekiyor. Etine gelince üçte biri kendi ailemize, üçte biri eşimize, dostlarımıza yedirmek için, üçte birini de fakir olan vatandaşlara bizzat hediye etmek, onlara ulaştırmamız gerekiyor. Cenab-ı Allah şimdiden kabul eylesin. Daha nice bayramlara ulaşmamızı Allah-u Teala nasip eylesin.